6 ile tam bölünebilme demek 2 ve 3 ile bölünebilme demektir. Burada üs 5 olduğu için 6 tane terim var. Kombinasyondan gelecek katsayılara bakacak olursak 5'in sıfırlısı, 5'in birlisi, 5'in ikilisi, 5'in üçlüsü, 5'in dörtlüsü ve 5'in beşlisi gelecektir buradan. Aynı zamanda da açılırken birinci terim azalan üs, ikinci terim artan üsler alacaktır. Dolayısıyla 3x'in başlangıçta 5. kuvveti olacak. Yani buradan 3 üzeri 5, daha sonra 3 üzeri 4, 3 üzeri 3, 3 üzeri 2, 3 üzeri 1, 3 üzeri 0 şeklinde katsayılar gelecektir. Ve y'den de gelecek. Zaten bunun katsayısı burada eksi 1 olduğundan dolayı eksi 1'in kuvvetleri gelecek. Sonuç bölünebilmeyi etkilemeyecek. Şimdi burada 5'in sıfırlısına baktığımızda 1, 5, 10, 10, 5, 1 şeklinde gelecek. 6 ile bölünebilmesi için bunların çarpımı hem 2'yi hem de 3'ü içermesi gerekiyor. Buraya baktığımızda 1 gelecek, 3 var. Burada 2 çarpanı yok. Dolayısıyla bu terimin katsayısı 6 ile bölünemez. Burada 5 var, buradan 3 var. Yine 2 yok. Şurada onun içerisinde 2 çarpanı var. Bu 2 ile bu 3 6 yapacağı için 6'ya bölünür. Dolayısıyla şu iki tane terimin katsayısı 6'ya bölünecektir. Bunlar yine bölünmeyecektir. Şuradan da faydalanabiliriz. 6 tane terim binom açılımında simetri olduğu için sadece yarısını inceleyerek bulduğumuz değeri 2 ile çarparak kaç tane uygun katsayılı terim olduğunu hesaplayabiliriz. Burada cevabımız 2'dir.